Çürümeden çok önce. Galiba kokuşmadan da evvel. Ölümle dirim arasında geçen kavganın sonundaki boşlukta. Bir takım ecza şişelerinin küçüklü büyüklü, sıra sıra dizildikleri, ağızlarını açıp bekleştikleri zamanı. Ötekisiyle. Sıcacık bir oda ve bir sepet içinde kokmaya, bir kurt yüzünden bozulmaya, delirmeye, canlanmaya hazırlandıkları zaman parçasıyla karıştırıyorum. Burnuma yıldızlardan, çamurdan, tohumdan, yosundan, denizden, albümin ve asit parçalarından güzel diyebileceğim bir koku. Taze balıkların taze kokusu, daha meme emmemiş, yıkanmamış çocuk kokusu, süt kokusu, bir genç saç kokusu geliyor. Bu ölüm ve doğum rüyası içinde şafak atıyor. Kalkıyorum. Kollarıma uykusuzluğumun hırkasını geçiriyorum. Dar geliyor. Şafak söküyor. Aynadaki yüzüme saldırıyorum. Bakıyorum. Birdenbire viyaklayarak bir çocuk doğuyor. Birdenbire saniyeler seneler birbirine karışmış bir halde büyüyor. on beş on altı yaşlarında güzel bir erkek çocuk oluyor. Elleri fil dişinden. Avuçlarını açıyor, dört nasırı var. Kürek çekmeden oldu diyor. Küreği bırakırsam bir ay içinde nasır namına bir şey kalmaz. Fil dişinden uzun parmaklı ellerini çeviriyor. Kıpkırmızı tütüyorlar. Kartopu mu oynadın diyorum. Dişlerindeki aydınlığı gözlerinin ve kaşlarının karası kesiyor. Alnının sakin mermerinin soğuk, buz gibi, yapışan buz gibiliğinden kabarmış dudağının çatlamış kırmızısını elime sürüyor. Babacım diyor. Affet beni. Beni affet. Kadın siyahlar giymiş. Beyaz yüzünün etleri durmuş. Çizgileri durmuş. Onun da alnının beyaz mermeri çizgi çizgi durmuş. Bir zaman parçası her yerinde. Elbisesinde bile durmuş. Balık pulundan gözleri var. Avucunun derisi kedi dilinden. Nefes alışında tüy sıcaklığı ile kar soğukluğu. Uzun uzun bacaklarındaki büyük ve çıplak ayaklarda çatlak çatlak sarı ve ölü bir ikinci, bir üçüncü deri. Oğlan çocuğunun yanında durmuş. Çocuk, baba affet, ölmüş anama acı.
Çocuk da, babası da, bir kenarda gözlerini açmış onlara bakan bir başka adam da, ölmüş ananın çocuğun yanındaki yerine telaşsız bakıyorlar. Görüyorlar bu üç kişi de o garip fosfordan, böcekten, kardan ve kıştan, balık pulundan, mermerden ve buzdan, sıcaktan ve soğuktan kadını. Ama baba adam bir silkinişte bu yalancı yokluğu var gibi bir şiddetle kafasından iter itmez, kadın yoktu ki kaybolsun. Ama çocuk affedilmek için yanında yarattığı ve babasına, babasının yanındaki şahide tutup gösterdiği kadının, kendi kendisi de görüp de inanmadığı kadının bir hamlede üstünden atlayıveriyor. Çocukla babası arasındaki şahit daha fazla duramıyor. Kadının arkasına düşüyor, aşktan kudurmuş gibi bir gülüşle gidiyor. Kalıyorlar baba oğul yalnız. Baba şimdi bir takım ecza şişelerinin küçüklü büyüklü sıra sıra yanı başına dizildikleri ve ağızlarını açıp bekleştikleri zamanla ötekisini, bir kurt yüzünden bozulmaya başlayan zaman parçasını birbirine karıştırıp hatırlıyor. Çocuğun burnuna yıldızlardan, çamurdan, tohumdan, albümin ve asit parçalarından bir taze ve belirsiz balık kokusuna, çok uzaklardan alınmış bir deniz kokusuna benzeyen bir koku geliyor. Bu sefer yeşile çalan bir yüz, sarı eller, kırmızı tüylerle bir şeytan gibi dünyanın üstüne güneş kapanıyor. "Baba, baba!" diye sesleniyor çocuk. Ses almayınca çekiliyor bir kayanın arkasına. Baba ancak bir çalılığa yüzü koyun uzanabilecek vakit buluyor. Sessiz, mavi, durgun bir gecenin ortasında bir silah patlıyor. Sabaha kadar çalılıklardan ve kayalardan silah sesleri geliyor. Ben evlenmedim. Tabii çocuğum da olmadı. Ama varsa olabilir. Benim kurdum bir ölmeyecek yerde saklanıp beklemiş ve bir beyaz kadının içinde büyümüştür. O kadını hayal meyal görüyorum. Ben o zamanlar İstanbul Lisesi'nde talebeydim. Gülhane Parkı'nda tanışmıştık. Zor başlamıştı sevgimiz. Ama sonra onun tarafından gelen, gitgide büyüyen ve benim sevgimi mini minicik eden bir aşkla bitmişti. Orada, Kuruçeşme'deki koruda ağaçların altına yatardım. Ben bir hayalet kadar zayıf, beyaz mavi gözlü, on altı yaşında lacivert elbiseli, charleston pantolonlu, papyon kravatlı, şık fesli, naif bir mektepli efendiydim.
O yeşil gözlüydü. Çocuğumun yanında göründüğü gibi koyu siyah gözlü değildi. Siyahlar da giymezdi. Yanakları kırmızı kırmızıydı. Sarı kırmızı saçları vardı. Bir perşembe akşamı mektepten çıkmış eve dönüyordum. Bizden iki sınıf daha büyük bir sınıftan bir çocuk yanıma yaklaştı. Bana bak dedi bana. Seni bir daha görmeyeyim. Ne o? O kızın adı neydi? Neydi ya Rabbi? Tüh Allah kahretsin. Nasıl hatırlamam? Nasıl olur? Nasıl olur? Güldüm. Öteki çocuğun yüzü sapsarı oldu. Deli gibi etrafına bakındı. Kavga çıkaracak sandım. Görünürde kimseler yoktu. Sana yalvarırım diye diz çöktü çamurun içine. Sen onu almazsın. Ben evleneceğim. Sen olmasan bu iş çoktan olacaktı. Ben okumayacağım. Bizim dükkanımız var, orada çalışacağım. Hemen evleneceğiz. Yapma ne olur. Bak biliyorum yarın randevunuz var. Koruya gideceksiniz. Gitmeyi ver ne olur. Ne kaybedersin? Sen zevkini sürdün, bırak. Sen başkasını da bulursun. Ama gidersen bak. Dedi kaldı. Karışmam diye tehdit edemedi. Gözleri yaş içindeydi. Peki anam dedim, peki. Vallahi gitmeyeceğim. Sözümü tuttum. Gitmedim. Belki de tehdit edemediği için korkmuştum. Hatırlamıyorum. O zamanlar şimdiki gibi güzel insan yüzüne bile candan bakmaya korkanlardan değildim. Otuz sene geçti aradan. Ama ben hep, değil değil çok az. On senede bir kere sabah uykusundan böyle uyanır. Karımı, çocuğumu, hep on altı yaşında görürüm oğlumu. Görürüm. Karım ölmüştür. Çocuğumla silah silaha geliriz. Neden o benden af diler bilmem. Sonra neden bir kayanın arkasına çekilir ve ateş eder bilmem. Ama böyle sabahlarımda kırlara çıkar, bir kadın ve bir çocukla akşamlara dek uğraşır dururum. Deniz adanın kıyılarını yer durur. Uzaktan motor sesleri duyarım. Bir kır kahvesinin sandalyesinde yüzüm sapsarı. Her gören sana ne oldu böyle yahu diye sorunca çileden çıkarak, kimseye görünmemeye çalışarak dolaşırım. Sonra otuz yaşlarında elli yaşında gözüken, evkafta tahsildarlık eden bir adamcağız görür gibi olurum. Türbede tramvay bekliyor ve sabırsızlanıyordur. Kim görmüştü geçenlerde onu?
Unuttum. Sana benzeyen bir adam gördük. Elinde yırtık bir evrak çantası vardı. Senin gibi bitkin, yorgundu. Suratından düşen bin parça oluyordu. Hatta bir aralık nereye böyle diyecek olduk. Baktık ki suratın bozuk, vazgeçtik. Yanımızdan geçerken müsaade buyurun deyince adama dikkatli baktık. Sen değilsin. Ama yine de sana benziyordu. Ne tramvayında gördünüz dedim. Edirne Kapı tramvayında dediler. Boş bulundum. Odur muhakkak dedim. Kimdir diye sordular ama söylemedim. Sanki o olduğuna eminmişim gibi. Hiç canım dedim. Ben de gördüm de o adamı. Evkafta tahsildarmış. Az daha ben bile ne arıyorsun buralarda diyecektim. Mehmet, oğlum.